Aldım Mods'un yeni bölümünden merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle öncelikle e, yorumlarınızı okuyorum. Birkaç tane yorum geldi. Onlara birazcık e, cevap verelim. Bu e, speed tierlerine galiba e, bir arkadaşımız direkt yapılışları var bunların. Hani bir yükselte yükselte değil de direkt yapılışları var demiş. O ona baktım ama aslında öyle değil. Tier ikinin direkt yapılışı var. Tier bir ile de yapılıyor ama Tier ikinin direkt yapılışı var. Ee, ama ondan sonrakilerin direkt yapılışı yok, gördüğünüz gibi direkt e, Tier iki istiyor. Hani bir üstleri için her zaman bir altı gerekiyor gördüğünüz gibi. E, şimdi biz Tier beşe kadar mı? Tier beşe kadar biliyoruz. Tier altıya falan yükseltebilmemiz için bu işleri bize biofuel, e, sludge e, gibi şeyler lazım. Etergas'ı da zaten kasıyoruz. Bunların depolamasını da halletmemiz lazım. Şimdi e, bu bölümde sludge'ı halletmek istiyorum açıkçası. E, bu arada e, Singularity'lere bakarsak en son Redstone Glowstone'un bayağı fazla olmuştu. Redstone bir altmış dörtlük oldu zaten. Ben bunu sistemden engelledim. Sistemdekileri harcamasın diye. Hala beş yüz bin tane redstone'umuz var. Glowstone sıfırlanmıştı, direkt bitmişti. E, Glowstone'u iptal ettirdim ve e, artık otuz üç bin tane glowstone'umuz var. E, şu an glowstone kasılmıyor. Normal madenden kasıldığı kadar kasılıyor. E, aşağıdaki cadı farmına e, wither iskelet koydum. Artık kömür kasılıyor. O da sekiz tane kasmış. E, bunlar da on dört tane falan olmuş güzel bir şekilde. yirmiye doğru gitmeleri lazım. E, redstone bitti. Glowstone da bitti dedim. E, e, şurada glowstone üstümde. Bunu sisteme atalım hatta. Hop. Bunun kaç saat olmuş? yüz otuz dört saat birikmiş ha bunda. dört saatini harcamışız. E, Singularity'ler böyle gidiyor. Alaşımları henüz halletmedik. E, bronzları falan. Bunlar biraz sıkıntı. Birazcık maden kasılması gerekiyor. Daha yeni yeni sağlam kasılıyor. Çünkü geçenlerde fark ettik. E, gravel kasılmıyordu. Onu şimdi hallettik. Şimdi sludge'ı halletmemiz için e, bize ne lazım? Hemen ona bakalım. Sludge için e, bir kere plant gatherer lazım. Ağaç farmı yapacağım bu bölüm. Güzel bir ağaç farmı yapacağız. E, ve bu arkadaş da e, ağaçları keserken sludge çıkaracak bize. Bu sludge'ı da biz depolayacağız ve güzel bir şekilde halledeceğiz. Şimdi bunu sol tarafa alalım. Bir de plant e, gatherer'ın yanında bir şey daha gerekiyordu bize. Plant sower. Bu da yerleştiriyor. Bu saplingleri yerleştirecek. Bu da büyüyen ağaçları kesecek. Bu kadar basit aslında işlem. Ee, hemen bir e, plant gatherer yapalım. İki tane iron e, axe yapacağız. Bir tane iron hoe yapacağız. Gerisini de otomatik sisteme yaptıralım. Ee, şöyle. Plant gatherer hazır. Plant sower yapacağız. Onun için de iki tane iron gear'a ihtiyacımız varmış. Iron gear sistemi öğretmemişiz.
Hemen onu da yaptırdık ve Plant Sower da hazır. Ben üçüncü bir yer daha yaptım. Şöyle dört tane yerimiz oldu. Yavaştan base'imizi şekillendirmeye çalışacağız. Bunları falan bir, birbirine bağlarsam çok güzel olur. Ama bakalım onu nasıl yaparız bilmiyorum. Şimdi bunu buraya koyacağım direkt. Ee, bunlara gerçi şey gerekiyor. Range add-on. Tier dört range add-on ne kadar etki ediyor? Bir göster şimdi. Bir blokluk şu an. Ee, şöyle yapsam buraya sığıyor mu? Hmm. Bir, bir blok boşluk var. Bu taraftan da bir blok boşluk olsun. Ne olur ne olmaz. Lazım olur belki bize. Ee, şöyle koyalım. Bu büyüklük bence okey bir büyüklük bu arada. Ee, aynen. Bence güzel bir büyüklük. Ve bu arkadaşı da hemen bu tarafa koyacağız. Şöyle birazcık cobblestone alalım. Ee, şuradan tam ortaya koyarsak. Şuraya doğru. Ee, buna da tier dört range add-on koyarsak zaten eşit oluyor. Ee, tier dört range add-on. Şunu sol tarafa alayım, bir, bir tane yaptıralım hemen. Ee, şu taraftan. Şu arkadaşla yaptırırız büyük ihtimalle. Bu arada madenler bayağı bir kasıldı, güzel ama buradan e, bir şey çıkmıyor. Bu bizim Unobtainium ore çıkmıyor. Onu galiba e, yorumlarda yazmışsınız gene. E, önce Vibranium kas demişsiniz. Vibranium kasılıyor e, bildiğim kadarıyla. Şu arkadaş. Pardon. Ha, şu yeşil olan. Vibranium pickaxe'de de e, o, Unobtainium ore e, end'de bulunabiliyor diye gördüm. E, bunların speedlerini de arttırabildiğimiz kadar atacağız. beşe çıkartamıyoruz mu? Ha yok, beş için sludge istiyordu zaten. Sludge'ı yapmamız lazım. Onun için kasıyoruz şu an. Tamam, şimdi burada yapalım. E, tier dört için bir kova latex, e, redstone ve şey demir. Tamam. Demir burada var hatta. Direkt dört tane. Redstone da burada var iki tane. E, glass pane alalım. Glass yazamadım. Lan yazamıyorum. Glass pane'imiz yokmuş. Şöyle yüz tane yaptıralım. Ah. Aa bak arkasında gözüküyormuş lan, direkt e, itemi oraya koyuyormuş, arkasındaki <laughs> gözüküyormuş. Glass'ta fark ettim onu. Tamam, bir de e, bucket alalım. Latex için bir tane yapalım. Sistemde yok gibi duruyor. Şöyle bir tane latex kovası koydum ve şunları attım. Hızlı bir şekilde yapıyor ve tier dört ikincisi de hazır. Şimdi bize toprak falan da lazım olacak da toprağımız yok diye biliyorum. Umarım toprak da buluruz. Şimdi şunu da bir açayım hatta alanını. Gördüğünüz gibi birbirini kapatıyor. Şunu kapatırsam mesela gene aynı şekilde gözüküyor. Bunu da kapatalım artık. Ee, daha sonra iki tane point varmış üstümde. Tamam, bunları kullanalım direkt. Şuradan önce şunu yapalım. Buna da üstten vereyim. Alttan işlemler yapabiliriz. Tamam, gayet güzel.
Ee, şimdi daha sonra görevlere girmeyecek ya. Bu arada bir, gö-, e, bir güncelleme daha gelmiş oyuna. Birkaç daha mod şey görev ağacı eklemişler galiba ama onu güncellemedim şimdilik. Güncelleyeceğim tabii ama şimdi değil. Şimdi toprak lazım bize. Toprak var mı? altmış beş tane var. Ha, dört essence'la toprak kasabiliyoruz galiba şu an. yirmi dört tane daha var. Yetiyor bunlar bana diye biliyorum. Şunu bir koyayım. Şunun bir alanını açalım. Tamam. Şuralara toprak yerleştireceğiz. Aynen öyle. Şeyimi alayım. Netherite stick'imi. Ha, kırılmış. Tamam. Stick yazalım. Bir tane daha netherite stick yapalım. Okey. Şunu hemen hızlı bir şekilde yerleştirerek toprakların işini çözelim. Güzel. Tam yetti topraklar. yedi tane kaldı. Şunları atıyorum tekrardan. Şunun alanını... Ha, tamam. Şu, şimdilik şuraya kırabiliriz birkaç tane. Gerçi buraya kırmayalım da, da şurayı kıralım. Çünkü buradan kablo falan çekmemiz gerekecek büyük ihtimalle. <laughs> Arkadan ses gelirse dert etmeyin. Küçük kızım oyun oynuyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Ha, buraya sapling falan vereceğiz. Şimdi sapling yazayım bir. Güzel, bayağı da bir saplingimiz varmış. Şunları bir attım ve gördüğünüz gibi yerleştirmeye başladı. Ondan sonra pipe alalım biraz. Pipe. Şöyle pipe aldım. Ee, bu arkadaştan buna sapling gidecek. Wrench lazım. Şuradan wrench aldım. Tamam. Bu arkadaş da e, toplayacak. Şöyle birkaç tane büyüteyim bir. Ee, bize aa, iki tane fluid yeri var. Acaba sludge'dan başka bir şey daha mı çıkaracak? Emin değilim. Buna, bunlara da speed falan ekleyelim. Hatta yaptırayım ben hemen. İki tane speed dört yeter. İki tane. Aynen. Ee, yapmaya başlasın o sıra. Gerçi öbüründe diye gerek yok ya. Bir, bir tek buna koyalım. Aynen. Güzel. Bu bayağı bir sapling koymuş. Ben şunları birazcık eşit dağıtayım. Zaten zamanla şey olacak bunlar. Ee, zamanla kendi kendine de olacaktır bu. Tamam. Şöyle. Tamam, geri fullledim zaten. Bu arkadaş kastıkça oraya gönderecektir. Ee, pipe varsa bir tanesi hazır bu arada. Pipe. Upgrade varmış. Bir tanesini koyayım pipe upgrade'lerin. Güzel. Bakın. Sip. Ha, toplamaya başladı. Tabi speed'i koyarsak artık çok daha hızlı toplayacaktır. Buralara da hemen toprak koyalım.
Tamam. Şimdi sludge çıkarıyor, güzel. Ee, başka bir şey şu an çıkarmıyor gibi duruyor. Ee, buna hemen tank getirelim. Bir tane hangi tanktan getirelim? Driver tanklardan koyalım. Yani daha doğrusu e, fluid driver'lardan koyalım. Çünkü bu çok da çok aşırı fazla depolayabiliyor. Ee, şöyle koysam, sonra desem ki sen e, sludge'ı soldan ver. Pardon. Telefonum çaldı. Sludge'ı buraya veriyor. Güzel. Ee, sonra da upgrade koyalım buna. dört tane diamond upgrade. Yeter bence. Netherite upgrade'i otomatikleştiremedim maalesef. Tamam. Şu an aşırı fazla sludge kasabiliyor bu arkadaş. Tamam, biz şeyi de e, hızlandıralım ya. Zaten yaptırmış olacağız. Speed. Yaptırmış olduk daha doğrusu. Şunu da hızlandıralım. Şöyle çok daha hızlı bir şekilde yerleştirsin. Aynen öyle. Tamam, gayet güzel. Ee, bir son kez daha kıracağım. Şöyle tıklayayım. Şunu kapatacağım. Tamam, gayet güzel oldu bence. Şu an sludge'ı da kasmaya başladık. Şimdi birazcık Ender Tank yapıp aslında. Telefonum gene çaldı. Bir saniye. Ee, tamam, telefonumu açmam gerekti birazcık. Şimdi Ender Tank'ı bu arada bir sisteme öğretmek istiyorum açıkçası. Hızlı hızlı yapabilelim diye. Şöyle öğrettim. Ee, geri kalanını bir tek şunu bilmiyordur diye tahmin ediyorum. Şunu da öğretelim hemen. Ee, şuraya koyalım. Oğlum bayağı bir doldurduk buraları. Yalnız yarısı doldu neredeyse. He. Güzel. Tamam. Şimdi Ender Tank yapabiliyoruz artık. Ee, bana bir dört tane yapsın mesela. Hızlısından. Güzel. Şimdi bu Ender Tank'larla e, sistem, ben bu fluidleri direkt olarak sisteme göndertmek istiyorum. E, sistemde depolamak istiyorum yani bu sludge'ları falan filan. Şimdi mesela şunu kıralım tekrardan bir. E, tabi bu Ender Tank'lara birazcık renk vermem gerekiyor. Şimdi sludge purple olabilir. Purple. E, yapalım birkaç tane purple. sekiz tane gerek yoktu ama neyse. Şöyle. Sludge'ı şöyle alacağım. Kırıyorum. Gayet güzel. Şöyle bir tane koydum. Güzel. Bunun içine sludge'ı koymaya başladı. Bu arada e, diğer tarafa da Ender Chest koymamız lazım. E, direkt sisteme atan Ender Chest'ten atmamız lazım diğer tarafa da. E, sistem Ender Chest'in rengini hatırlayamıyorum şu an. Bir saniye. Neydi? Mavi, yeşil, mavi. Okey. Green yazalım. Bir tane yeşil ve lapis lazım. Ya da blue yazalım önce. Renk vardır belki direkt. Aynen. Boşuna bir daha craftlamayalım bence. Şu tarafta tamam. Ee, buna renk vereceğim. Aynen öyle. Lan alamadım bir türlü. Heh. Yeşil ortaya, maviler kenara. Aynen. Zaten içindeki eşyalardan gözükmeye başladı. Şöyle bunu da bu tarafa koyuyorum ve Ether. Ether gaz da çıkarıyor galiba bu. Bilmiyorum. Sağ tarafa da gene e, gönder dedim. Bunları da buraya götürecek. Artık mesela şuraya gerek yok. En azından şunu iptal edelim. Bunun yerine başka bir şeyler koyabiliriz. Imperium Farmland, Experience Seed. Experience Seed değil de mesela buraya artık şu arkadaşın seed'inden koyabiliriz. Çünkü Experience zaten on altı bin tane birikmiş. Bir de on yedi bin tane de seed'i birikmiş. Onu da, onları da sildirtirim büyük ihtimalle. Şu Inferium Essence'dan e, şey yapalım. Inferium Essence bu arada bayağıdır birikmiyor ya. on altı bin mi bunun kapasitesi? Hmm, ben de diyorum ki niye birikmiyor ya? Onun birazcık açalım çünkü e, yapmamız gereken seedler olabilir. E, bunlar bayağı bir lazım olacaktır bize. Onun seed'inden yapalım bol bol. Oraya ondan koyalım. Şimdi bunun seed'i nasıl yapılıyormuş? Bir hemen cicik bakalım. E, Inferium Seed aynen. Şundan. Ha, oldukça basit. altı tane yapsam bana yeter. Farmland lazım bana sadece. Farmland yazacağım ve ben altı seviye farmland vardı galiba oyunda. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Vallahi altı tane yaptım ha. Şunları kaldıracağız. altı seviye ve e, pardon şundan atacağım. Bunu bunu kaldırıyorum. Bunu atıp bundan atıyorum. Aynen. Bunları kaldır. Bundan bundan koy. Kaldır bu ikisinden koy. Kaldır bu ikisinden koy. Ve son olarak bunu kaldırıp bu ikisinden koyalım. Bunlar yeterince hızlı bir şekilde e, bize Inferium Essence kasacaktır. E, şimdi sludge'ı e, hemen sisteme bağlayalım. Bu arada bunu keşke aşağıya koysaydık ya. Hatta aşağıya koyalım mı? Neyse bilemedim şu an. Kalsın bir. E, şöyle yapacağım. Fluid pipe'a ihtiyacım var. Şu nerede benim sistemim? Heh. Pipe yazalım. Hemen bir tane fluid pipe. Bir tane fluid pipe sanırım yeter. Ama ee, wrench burada. Tamam. Buraya sludge'lar gelmeye başlayacak. Aynen. İçinde sludge gözüküyor ama yok aslında. Ve dört kova sludge birikti bile. Tabi gündüz ağaçlar büyümüyor diye biliyorum. Allah ulan bir türlü yukarı çıkamadım ha. Gerçi ışık da var orada bayağı bir ama büyümüyor galiba. Ağaç farmını büyütsek mi bilemiyorum. Belki ben ileride e, bölüm arası şey yaparım. Hani şu, bu tarafı buraya alırım. Tam şöyle köşelere gelecek şekilde büyütürüm burayı. Şu yarısı bu ağaç farmı olur. Diğer yarısını farklı bir şeyler kullanırız. Zaten Crate'in otomasyonuna girmemiz gerekiyor. Çünkü All the Mod Stars'da e, Crate ile ilgili bir şeyler vardı galiba. Şu muydu? Bu değildi de. Şuydu galiba. Yok, bu da değilmiş. Crate, bunlardan biri Crate ile ilgiliydi de hatırlayamadım şu an. Şuydu galiba. Aynen. Şu arkadaşı yapmak için şundan lazım. İşte bunları falan otomasyona koyarız zaten zamanla.
Güzel. Şu an her şey okey. Her şey güzel çalışıyor. Aynen. Sistemde bir sıkışıklık var mı? Ona bir kontrol etmek istiyorum. Depolamamızda bir problem var mı şu an? Yok. Ama üçüncüye kadar gelmiş. Yavaştan bir üst seviyelerini de öğretip e, onlardan otomasyona koyabiliriz. Her şeyi otomatik yapabiliyoruz zaten. Şimdi sludge kasabildiğimize göre hemencecik e, tier beş e, yapabilir miyim? dört tane. yirmi kova sludge lazım beş dört tane için. Sludge'ı sisteme göstermedim. Ha bir de Totem of Undying lazımmış bize. Totem of Undying kasmamız birazcık şu an sıkıntı ama bence halledebiliriz diye düşünüyorum. Bir de Totem, Totem of Undying'i sistemde kasmamız lazım. Ona da driver eklemem lazım ki sıkıntı çekmeyelim. Ee, Totem of Undying'i halledeceğiz. Onu, o birazcık sıkıntı şu an. Şunu bağlamadım sanırım. Aynen, şimdi bağladım. Hatta hazır uğraşmışken şunu da yan tarafa alayım. iki saniye. Aynen. Tamam. Gayet güzel. Ee, bağladım. Şimdi bir daha deneyelim. Tabii yirmi kova yok. dört tane yapamam o yüzden. Ama on beş kova ol-, pardon dört buçuk kova olmuş. Bu zaten kasacaktır zamanla. Bir tane de bir tane de yapamıyoruz. Çünkü zaten e, Totem of Undying'imiz yok. Crying Obsidian nasıl yapılıyor bir bakalım. Crying Obsidian'imiz de yokmuş. Bunun otomasyonu var mı? Ee, Witch Water'la Obsidian diyor ama bunu yapamayız. E, otomasyonunu da yapamayız yani. Hmm, Crying Obsidian'in bir otomasyonu olmadığına göre e, Crying Obsidian'i birazcık Oak Barrel'ı otomatikleştirmemiz lazım. Bunu otomatikleştirebilirim. Çok zor değil ya. Buna sürekli su bağlamam gerekiyor ve bir tane hopper ayarlasam buna. Bir bakalım. Hopper. Aynen, yazamadım sandım bir an. Şöyle. Şöyle yapalım. Ondan sonra şurayı şöyle yapalım. Bunları kaldıralım. Chest yazalım bir tane. Bir tane chest alayım. Bunu şöyle yapacağız. Ee, bir de bize su lazım. Bir tane sink yapabiliyor muyuz? Tamam, water. Bir kova alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Sisteme birazcık bucket atalım. Şöyle otuz iki tane. Tamam, şimdi olur. Water. Hop, şöyle bir kova attım. Tamam, şimdi yapabiliyorum galiba. Okey. Ve pipe alalım.
Tamam. Birazcık uzun sürdü ama hallettik bile. Şöyle yaparsak bu iş çözülür. Ee, sadece mesela obsidian alacağım. beş stack. Çok fazla yapmama gerek yok sanki alayan obsidian'i. bir, iki, üç, dört, beş stack alıp buraya beş stack atıyorum. Ve bu arkadaş bana Crying Obsidian olarak dönüşüyor. Buraya su verecek. Sadece bu e, şey suyuna dönmesi lazım. Witch Water'a dönmesi lazım. Burada dört kovada Witch Water'ımız var. Hazırda beklesin yani. E, bunu hızlandırsak mı acaba biraz ya? Ya iki taneyle falan hızlandırabiliriz aslında. iki tane barrel, üç tane barrel'la. Şimdilik bir tane yeter. Yani biraz biraz kalsın bize. Çok fazla yapacağımız bir şey değil bu speedler. Ee, Crying Obsidian'in çok kullanım alanı var mı onu bilmiyorum açıkçası ama çok da olduğunu düşünmüyorum Crying Obsidian'in aşırı şey. Normal Obsidian de çoğu zaman e, kullanılabiliyor Crying Obsidian craftlarında. Çok nadir yok gibi gördüm. Aynen. Bunlar kırılamaz mı oluyor lan? Ha, kırılamaz versiyonları varmış sticklerin. Ama şundan yapmam lazım. E yapabiliyorum ki. Çok iyi. Dur bakayım. İki tane Crying Obsidian'e ihtiyacım var sadece. Dur bakayım, iki tane Crying Obsidian'le yaparız ya. Ben, bana biraz glass yap bakayım. Normal glass. Bin tane kadar. Hı. Şöyle bir onları da ver bakayım. Bir tane bundan. Ee, bir tane obsidian. Şimdi netherite stick'imi kırılmaz hale mi getireceğim? Ulan sürekli yenisini yapıp yapıp duruyorum ya, şaka gibi. Neredeydi bizim arkadaş? Ya şuradaymış. Bunu bu arada otomatiğe geçiremedim. Bilmiyorum yani yapmayı. Ha, illa Crying Obsidian mi istiyor? Galiba. Ya da bunun full canı yok ama bunu koyamıyorum direkt buralara. Aynen. Hmm. Enerjiyle çalışan yapabiliyoruz mesela. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Angel diyor. Bunun ne işe yarıyor? Garip özellikler varmış lan. Bak şimdi fark ettim he. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Güzel. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Başka zaman başka bir mod paketinde denk gelirse bize onları kullanırız yani bence. E, Crying Obsidian'imizin de otomatisyonunu yapmış olduk. Ağaç otomasyonumuz da hazır. Bence her şey mükemmel gidiyor.
Tamam. Saat bu arada bugün üçte video atmam gerekiyordu. Şu an saat dört. Hani bunu da birazdan yükleyeceğim. Ee, ortalama saat dört ise beşte falan yüklenir bu video büyük ihtimalle. Hayırlısı. Ee, en aşağı inmem lazım. Şuradan şuraya. Aynen. Canı biraz az ama herhalde artık aynen kırılamaz hale geldi. Çok iyi be. Bunu yaptığım iyi oldu. Bunu zaten çok kullandığım için iş yapar. Ee, bir şey diyeceğim. Bunu kullanabildiğimiz başka bir yer var mı? Yok. Sadece sticklerde kullanabiliyormuşuz. Ve bu arada tahtanın, tahtada bile kullanabiliyormuşuz. Ama tahta en fazla üç blok koyuyor. Bu yirmi yedi blok koyuyor. Bu yüz yirmi sekiz. Bu dokuz koyabiliyormuş. Bu da Netherite stick bin yirmi dört bloğa kadar aynı anda koyabiliyor. Güzel bir şey. Güzel bir sayı. Ee, Essence yazayım bakayım bir. on altı bin beş yüz yetmiş beş. Güzel, az ama iş yapar. Tamam. Ee, bu bölümlük bu kadar olsun. Çünkü bu bölüm gerçekten şu an e, zamanım dar. <laughs> E, videoyu bitirmem gerekiyor. Güzel bir şekilde sludge kasıyoruz galiba. Fluid yazarsam çıkıyor mu acaba? Fluid. Yok, sadece bu çıkıyor. Ee, bunları bir kapat bakayım. Aha, water. Water fulllemişiz. Diğerlerini fulllemek öyle kolay şeyler değil. Bu da fullenir de. Bu da aslında bak mesela Ender Tank yapmıştık ya. Onu da bir birini de lava ayarlayalım. Orange. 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 Yellow lazım bize. Yapamıyoruz mu? Yellow yapalım o zaman. üç tane lazım galiba. Tamam. Ee, bir tane buraya. Allah, bu item kablosu pardon. Ee, şunu şuraya koyalım. Eyvah, yanlış yaptık. Eyvah, dur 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 dur. Hatta dur bir saniye. Bunların içi lav dolu mu? Değil. Bunun içi lav dolu mu? Bunu geri alalım ya bunları. Dur biz sıfırlansın da turuncuya çevirelim. Tamam, turuncu turuncu turuncu. Şimdi oldu. Şöyle şu tarafına dokunabiliyor muyum? Heh.
Tamam, şimdi oldu. Hop hop hop. Tamam, şimdi bunu aşağıya bağlayalım. Lavı da sınır şey fullleyelim ya bir ara. Artık ne zamana kadar fullenir bilmiyorum da. Şu lav tamam. Şöyle koydum. Şunu da şuraya bağladım. O arkadaş şimdi aynen lav kasılmaya başladı gayet güzel bir şekilde. Ee, hepsinin upgrade'i var mı? Var şu anlık. Şunun iki tanesi var sadece. Latex'i buraya bağlamadık. Latex'i de bağlayacağım. Ee, Ether gazı da bağlayacağım. Tamamını sisteme bağlamaya çalışacağım. Hani şunları da ayırırım bu büyük ihtimalle hatta. Ee, sadece şu an tek ihtiyacımız buraya taş koymak. Lav üretmek için. Ama hmm, şöyle ki buraya otomatik taş getirebilir miyiz ya? Hı, hangi renk bu? Gri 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 mi bu yoksa siyah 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 mı? Sanırım gri. Hemen gray. Hı. Ee, Ender chest lazım. Bir dakika şeyi bir açalım tekrardan her şeyi. Ender chest. Şöyle gri gri gri. Tamam, gayet güzel. Şunu aldım. Şuraya koyalım. Şunu da açalım. Ve buraya da şunu atalım. Tamam. Bunlar deli bir şekilde lav üretecektir. Şu an lavımız azalıyor. Nasıl azalıyor lan? Bunlar niye iletmiyor şu an lavları? Aa, buraya şey şey olmuş. Bozulmuş, pardon. Tamam, şimdi iletiyor. Aynen. Tamam, bu da artıyor. Artık lav da sınırsız bir şekilde depolanacak. Şöyle lava yazarsak. Aynen. Gördüğünüz gibi artıyor. Tamam, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.